<clears throat> Haydi bakalım.
Alo.
Evet. Gökhan nerede?
Herkes öldü galiba.
Gökhan takip et. Geldim geldim ben.
Ejder, duyuyor musun?
Geliyorum. Gel duyuyorum duyuyorum. Geldim.
Nasıl fişeği attım? Yere düşmeden hepimizi akladılar. <laughs>
Ya öne oynamakla hata yaptınız ya.
Var mı gelen?
Var var.
Oy.
Var. İniyorlar.
Oha.
Oh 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 kaç takım var var ya. Anlatamam.
Ulan nereye nereye gidiyorsun?
Tamam öyle git öyle bu tarafa git. Şu binadan başlayalım hemen.
Yemin.
Aman abi.
Evet beyler, son durum.
Son durum. Dürbün lazım.
Bu herkese lazım ejder ya.
Aynen. Biri kapı patlatıyor herhalde. Ya yo, bombalıyor.
Ne bomba attı be.
Bombacı mülayim.
Benim önümden biri geçti lan.
Şuradaki baygın.
Nerede? Yanda beyler.
Aldım ben aşağıdakini de, şu binada vardı. Böyle arka helikopter geliyor. Gökhan arkanda helikopter var. Neyse şimdi dur uğraşamayız. Hangi birine uğraşacağız ya?
Tek attılar.
Ola düştüm.
Nereden çıktı o ya? Bir beraber gidelim. Gökhan gel de. Şaka ya.
Adam burada burada burada.
Haydi.
Beyler burada yedi yirmi dört var.
Dur biri daha var ama nerede abi? Binada mı? Nerede bu, göremedim. Aşağı atladı geliyor. Evet çok güzel. Öldü o.
Şurada herhalde ya. Aşağı atladı, arkada bir daha aşağı, arkadan aşağı atladı yine yan tarafta.
Kartları alacak herhalde abi. Basalım mı?
Arkamızda araba.
Bot, bot var bir tane. Tamam.
Nereden sıkıyor bunlar ya?
Göremedim ki.
Evde abi adam. Ses geliyor.
Ejder ara, Ejder araya atladı, araya atladı. Ejder öne çıkacak.
Tamam temiz bunlar.
Ha, öteki taraftan atıyorlarmış ya.
Lan yok mu lan bir silah? Hayır lan yok.
A K M var onda. Şunda A K M var.
Burada biri var.
Biri var.
Enemies ahead!
Bir kişi değil, birkaç kişi var.
Tamam aldım bunu ben.
Bir daha var, bir kişi daha var.
Beyler cam basıyorum bir dakika.
Gökhan gel, Gökhan gel gel. Adım atıyor.
Tamam bitti.
Tamam.
Helal.
Ya buraya bak beş elli altı attım, alın.
beş elli altı falan hepsi var ya.
Dört attım buraya.
Bir roket atar mermisi alırım.
Otomatik susturucu attı, bıraktım. Biri yalnız uzaktan sıkıyordu bize ha.
Arkada var büyük ihtimalle adamlar ya.
Kapıya doğru. O Tokilere inenler işte ya.
Aynen aynen.
Doğru, Tokilere inenler.
Ne yapalım? Sağdan oynayalım onlara. Dürbün de yok. Gelme.
Çünkü direkt kapının oraya attılar, ben içeri girdim.
Bakaruk.
Uzatma arıyorum ha.
Hmm.
iki x verebilirim.
İkiyi ben alabilirim.
Attım buraya.
Alan yoksa.
I got supplies.
Gökhan canını kurtardım ha. Yoksa adam alacak seni. Gökhan Bey.
Aynen fark ettim onu.
Baktım şöyle atladı aşağıya arkamdan geliyor.
Ne yapalım beyler? Yukarıya bir bakalım mı? Temiz mi değil mi? Yoksa şu araba bulup sandıklara mı gitsek ya? Ben derim ki araba bulalım.
Marked a location.
Aa! <laughs> Allah kim bu?
<laughs> Attı beni aşağıya ya.
Aa, abi ne güzel ya.
Ben hiç tahmin etmedim atlayacağını.
Geldi.
Aa, havai fişek attılar, hadi oraya gidelim.
Enemies ahead.
Abi uzatma var burada.
Ben buldum buldum.
Marked a location.
Ha, buldun mu?
Bak Fail Ulgen birini çağırdı. Hadi gidelim oraya.
Haydi gidelim.
Hem de bayağı kişi çağırdı.
Araba araç.
Burada.
Araba ki. Var mı araba?
Çok uzak ya.
Garajda, garajda Renault var diye bırak.
Dur şuraya bakıp geleyim hemen ama. Hiç bilmiyorum.
O adam var beyler, bana sıkıyor. Adam burada.
Nerede info?
Görmedim görmedim, bir yerden attı bana, sıktı. Şu ma mavi de olabilir. Şurada olabilir.
Watch out.
Göremedim ki adamı. Var abi, daha boş değil burası ya.
Helikopter.
Helikopter geliyor.
Birini baydım.
Helal ki.
Bir atladı.
Hoho.
Helal.
Armut düştü aşağıya.
Hepsini gümlettim.
O.
Helal.
Ama kasıyor benim burası.
Ama bir aşağı. Bir atladı. Bir son oraya atladı.
Atlamadı ya, ben vurdum onu.
Bayıldı o, bayıldı, düştü o.
Bayıldı düştü, yolun ortasında cesedi duruyor şu an.
Aa karşıda adam karşıda beyler.
Ama
Watch out!
Gel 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 bana doğru gel.
nerede? Ev mi?
Adam önümde.
Evde mi?
Önünde. Ah be ya, nasıl kaçırdım bunu ya.
Çok uzak kaldım ya. Aracı da bıraktık geride. Kırmızı evde biri var lan.
Enemies ahead!
Orada orada işte orası. Yedi benden bayağı da şimdi cam basıyordur şimdi.
Yukarı tırmanıyor bu.
Evde evde abi burada.
Watch out!
Baydım birini. İçeri giriyorum.
Oradan bir bas geliyor.
Biri öldü. E nerede? Hepsi ölmüş. Bir kişi miydi bu?
Aynen aynen. O siyah M dördü M dördü alayım.
Aldım lan. Bomba atsa öleceğiz.
Alın. Şeyi alın. Şeyi.
Bu cihat te kontrol terminali diyor. O neymiş ya?
Al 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 onu.
Kasıyor hala ya. Ha solda.
Al al.
Nerede?
Adamlar bak şurada.
Şşş, kulübe tarafında.
Nerede?
Marked a location.
Oo baydı beni.
O. Lan oradan nasıl alıyor seni ya?
Yok ama ya.
Öldü.
Şey al da geliyor. Bak lan geliyor.
<laughs> Adam mermiye kafaya attı. İnanamazsınız ya.
<laughs>
Öyle geliyordu, bir sıktım tak diye kafaya gitti.
Hayır beni nasıl baydı o öyle anlamadım valla.
Sana sıktı, bana döndü. Mermiye kafa attı.
Duvara, duvara dibine yanaş biraz. Duvara uzak dur. Saklanıyorsan.
Aynen aynen.
Biz gidelim bir tane araç bulalım ya. Olmayacak böyle.
Aynen aynen. Buggy var. İki tane buggy'den gidebiliriz aslında ama. Şunun lootuna bir bakalım.
Nereden sık?
Öldü öldü.
Öldü mü adam?
Ee,
Oo canına olurum bana. Güzel kafa attı.
beş elli altılar var.
Tamam. Önümüzde mansiyonda sandık var.
Bak şimdi biz abi gelin bize doğru da. Şu öndeki buggy'yi de alalım biz. İki buggy şimdilik gideriz.
Benim buggy içeride ama. Şurada. Neyse. Evin orada araç yok mu acaba ya?
Ben e,
Aa araç var.
gözü bende.
Araç. Evin orada araç var.
Ha, üç kişi üç kişilik ama o.
Enemies ahead!
Nasıl üç kişilik ya?
Lan.
Ejder sen sürsene ya.
Buna dört bilmiyorlar mı ya?
Ha.
Hemen gidelim mansiyonu şey yapalım.
Haydi mansiyona gidelim. Gökhan sola. Sol. Sol. Gökhan sol. Sol. Sol.
Şu aracı almayayım mı?
Yok ya.
Temiz gibi burası ya.
Evet, dünya, dünya turu attık.
<laughs> Biz biz daldık bile içeriye.
Benim bir yerden girmem lazım abi.
Birazdan gelirler.
Süresi var mı bunun? Var.
Var var, on dört saniyesi var.
on saniye. on saniye.
Aracı saklayın orada.
Dışarıya koyacağım.
Burada elli dört var isteyen varsa.
I got supplies.
İstiyorsan.
Hey, keskin nişan çıkarsa alırım da. Bakalım bir.
Bir altı dürbün alırım. Altı, sekiz.
Burada Mustang var ama.
Ya dur gidiyor muyuz?
Vallahi bende var morsak.
Hmm. Yeni silahtan değil mi? Dürbün yok ki. Alsam şimdi dürbün arayacağız. Ama
Hadi gidelim.
bakayım nereye gidelim.
Alan verdi.
Pochinki'de sandık var, basıyoruz.
Aha.
Gökhan kitleme Gökhan.
Deniyor lan bize.
Gökhan kitle.
<laughs>
Bizim araç onlar da hızlı yavaş gidiyor ya.
Buggy o ya, yapıştırıyor.
yüz on bas, yüz on beş basıyor. <laughs> yüz on basıyor. Ve gitti aracı saldı götürdü.
Vay, hep üçlü araba var ya.
Soldaki sandığı atlar ya.
Allah Gökhan. Fena çarptık.
Öyle işte. Ne oldu?
Şey basıyorum ya. Şırınga.
Ne? He.
Abi orada demek ki adamlar var ya.
Bana bir şey olmadı herhalde.
Alanda kalmış.
Tokileri gözleyelim.
Ya dürbün yok ya. Toki diyorsun da.
otuz saniye var. Kasmaya başladı. Tokiler dolu demek ki.
Büyük ihtimal.
Helikopter miydi o?
Alanı nereye verecek acaba?
Tam ortadayız var ya. Çok sakat yer.
Yerde roket var.
Kit olan var mı fazlalık ya?
Al- Alacak yoksa alırım.
Bir tane var ya, bir tane sekiz var.
Kastı.
Kastığı için çıkamadım.
Araba geliyor. Araba geldi önümüzde.
Arkasında hemen.
Kayanın dibinde.
Gördük.
Öldü mü?
Bombardıman atıyorum. Atayım mı?
Gel sağ, atma atma. Sağlı solu bas.
Yani bilmiyorum. bilmiyorum.
Önümüzde önümüzde.
Öldü de her şey kayanın dibindeydi.
Tamam temiz. Temiz temiz. A V M var. Bir zahmet ben şu A V M'yi alayım beyler. Roketleri salıyorum buraya.
sekiz x'e attım.
Adamlarda da ne varmış ya? Vay vay vay.
Adamlar boş da öteki doluymuş.
Ne var bunda? Bu boş.
üç x atıyorum buraya. dört x atıyorum.
Hop alan bizde beyler.
sekiz x'i kim attı yere ya?
Ulan şeyi niye almadın? Avuk var burada.
Kasıyor beyler. Gene bir şeyler geliyor gibi.
Helikopter.
Nereye indi?
Aynı yere.
Tamam. Tamam abi.
Var var.
Ölümsüz lan adam.
Tamam öldü.
Bitti bitti. Adam ölümsüz çıktı lan.
Şey, kıyafet varsa, kıyafet varsa, o şey var burada.
Pinge mi kaldım, ne oldu?
Siyah var. Siyah var.
Siyah.
Ben bu şey bana geldi.
Siyahı alırım.
Abi de buradan abi bana geldi ya.
Ya şu siyahı alamadım be ya. Aldınız değil mi siyah?
Siyah ben.
Vallahi ben almaya çalışıyorum ama.
Tamam. Tamam tamam. Kalmış siyah.
Kim aldı ya?
Biraderdeymiş, tamam.
Siyah bende yok, bende yok. Ben almadım siyahı.
E, aldım dedin ya.
Almadım, almadım.
Bu, bu U C A kontrol terminali nereye?
Avuk. Burada geldi bana burada.
Tamam şeyde o zaman. Gürsoy'da.
Bende değil.
Gürsoy'da Gürsoy'da.
Ne?
Avuk var bunda, avuk alsanıza. Gökhan. Alsana avuk.
Ha- Hayır.
Beyler kaldı iki kişi zaten ya. A- alan da büyük sayılır.
Ben A V M falan almadım. A V M orada.
Tamam bende bende. Kontrol bende.
E, Ejder, bunları al A V M. Ejder.
Bir kişi daha çağırdı.
Mermilerini aldım.
A V M al, A V M al bunu.
Emir.
Aldım abi.
Al mermilerini al.
Ee, nereden çağırdı bu? Önümüzden mi çağırdı?
Ejder mermiler duruyor.
Abi kırk üç tane mermim var ya.
Önümüzden çağrı yaptı.
Nereden çağırdın?
Enemy's death crate.
Lan dolu mu? Al bak. Mermi var orada.
Bak adamlar burada.
Nerede? Siyah gel.
Adam çağırdılar. Şurada, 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 şurada. Şurada çağırdı.
Enemies ahead.
Haydi bakalım bir. <clears throat>
Oraya ben.
Oradan da herhalde. Başka yer mi var?
Evet, en yakın orası.
Bir tane siyah bende abi.
Acaba bunların...
Arkada arkada arkada. Arkada.
Arkada motor var, evlerin orada. O dörtlü roket atar var.
O zaman bu ayrı.
Tamam, birini aldım ben.
Tamam.
Yerde bitirdim onu. O zaman bu kalanlar da bu çağıranlar.
Muhtemelen.
Tamam, bitti mi?
Kime sıkıyorsunuz ya?
Allah bilir.
Ha burada burada.
Helal ki.
Zıplıyordu bu adam.
Havayla vur, havayla vur, havayla. Zıplıyor mu?
Konuşuyor mu?
Evet.
Aa, araba geldi.
Duymuyorum ki bir şey demiyor yani, anlamadım.
<laughs> Helal. İşte bu ya. Tebrikler beyler, ellerinize sağlık. Maşallah güzel oldu. Hadi bir dans yapalım şunlara ya. <laughs>